Berdel geçmiş zamanda genelde e, işte kız çocuğu başka yere gitmesin vesairesi, evlenene kadar da da birbirini görmezlerdi. Eski kültür yaşam biraz teknolojiden vesaireden rahattı yani, geriydi. Bir şey yoktu. İnsanlar işte e, o şekilde çocuklarımız mutlu olsun, birbirleriyle tanıdığımız olsun vesairesinden e, yaparlardı bunu. Ama ki o artık olaylar artık eskisi gibi değil yani, bitti yani. Yeni nesil bu tür şeylere karşı yani. Eskide hatta amca çocuğu, am- amca kızı, amca oğluna nasiptir gibisinden e, olaylar vardı. E, Onlar birçoğu bitti yani şu anda. E, ne diyeyim yani, çağdaşlığa mı, ileriye mi gidiyor ya da Avrupa'yı bir standartlara mı geliyoruz? Onlar bir noktada azalttı. Bakıyorum da eskiden berdel olurdu. Çiftler elli altmış yıl, yetmiş yıl bir yastıkta kocardı. Şimdi severek aşkla tanışıp ortamlar oluşuyor ama bazen bir yılı bile bulmadan boşanlık, boşanmalar ve ayrılıklar oluyor. Ha bunda sebebi neydi? İşte berdel yapmış olanlar, işte benim de e, kız kardeşim karşı tarafta, ben nasıl davranırsam o da, biraz çiftler birbirlerine çeki düzen verirlerdi. Ha, bir noktada kötü ols- e, görünüyor ama bir noktada da iyiydi yani, ben görüyorum yani. E, gel gelelim ki bu sefer de işin içerisinde sevgi oluyor. Bazıları ister istemez katlanıyorlar karşıdakine. E, Şimdi artık e, kader kısmet diyelim. Bazıları iyi oluyordu, bazıları kötü oluyordu. Ama baktığımızda geçmişte uzun yıllar yani seksen doksan yaşına gelmiş dedelerimizden bile işte ben Berdel'le evlendim. Halen eşime e, saygı, sevgi duyuyorum. Eşim de bana diyor ki birbirlerini hiç tanımadıkları halde aile büyükleri buna karar verirdi.